Ben çok pozitifim ya. Ben de yapayım.
Sen... Ben sana söyleyeyim.
Aa, tamam. Aa, Allah. Sen kaşındın oğlum.
Hayır, su savaşı yok. Hayır. Su savaşı, su savaşı yok ya.
Bir.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Hadi.
Yani suya tükürdüm senin yüzünüzden.
Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Neden?
Arkadaşlar Emir'in de sesinden anladığınız üzere saat artık uyku saatine geldi. Bizden bugün çok güzel bir gece rutini gelecek size. Ama normal bir gece rutini mi?
Hayır.
Hayır. O zaman gelsin mi minik eller? Hadi bakalım.
Teyze sana çok güzel sürprizlerimiz var şimdi.
Bakalım bu minik ellerle gece rutinini nasıl gerçekleştireceksiniz?
Yapacak mıyız bunu? Yok, bunu yapmayacağız değil mi?
Bununla dişler fırçalanacak, yataklar kurulacak, yüzler yıkanacak.
Dişleri fırçalamıyoruz.
Hadi bakalım çağır teyzeni. Nerede, geliyor mu? Efe çağır çağır buraya. Efe Efe Efe. Gösterme. Buraya çağır.
Teyze.
Buraya çağır. Görürse gelmez ki anneciğim, kaçar. Çağır. Canım teyzem, melek teyzem de.
Teyze. Teyze.
Efendim.
Gelsene.
Ne oldu canım?
Gelsene.
Ne oldu bebeğim?
Efendim.
Minik ellerle gece rutini seni bekliyor. <laughs> Ne?
Evet.
Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Bir gece boyunca her şeyi minik ellerle yapacaksınız. Nasıl? Bak dikkat et, yataklar kurulmadı.
Bak şu an, bak şu an ne yapıyorum. Vay başıma gelenler, vay başıma gelenler.
<laughs> Şimdi önce ne yapmanız gerekiyor? Efe yemeğini yedi. Ee, yatmadan önce ne yapılır? Dişler fırçalanır. Hadi yürüyün bakalım.
Bilek savaşı var mısın? Gel bakalım, gel bir, bir savaşalım seninle.
Parma.
Oo!
<laughs> Hadi yürüyün. Yürüyün.
Bunu nasıl yüzümüzü yıkayacağız? Çok komik oldu.
Dişlerinizi de fırçalayacaksınız. Annem yürü. Koş koş koş. Bakalım dişlerini nasıl fırçalayacaklar.
Efendim diş fırçası yok burada.
Nasıl yok diş fırçası?
Burada yok diş fırçası.
O zaman parmağıyla fırçalayacak.
Anne.
Ha. Ne yapıyorsun Efe? Güzelce suyu biz hiç görmedik. Heh.
Bak.
İyice iyice avucuna su doldur, avucuna su doldur biraz bakalım.
Tamam.
Efe ellerinle değil, minik ellerle sadece. Parmakları kullanmak yok. Şimdi.
Ben de şöyle yapayım bari bir dakika.
Sen.
Anam köpüklere bak bak içinde.
Ha. Ha, masaj yap, masaj iyice. Ha.
Ben dişimi nasıl fırçalayacağım?
Sen dişlerini bekle, macun alacaksın.
Emir bak.
Şimdi onunla nasıl yıkayacaksın o yüzünü, onu merak ediyorum abla.
La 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 la. Oo, masaj gibi çok güzel.
<laughs> Efe kenara çekil. Sen yıkadın yüzünü, teyzen yüzünü yıkasın şimdi.
Yıkayayım dur. Heh, bak.
Ne yapıyor?
Ay ben senin kollarını yıkayayım azıcık.
Ha, iyice iyice. Kolaya kaçmak yok. Sadece onunla. Vallahi yanında bitmeyecek, ben sana söyleyeyim.
Tamam. Allah. Sen kaşındın oğlum.
Hayır, su savaşı yok. Hayır. Su savaşı, su savaşı yok. Gel buraya. Hadi Efe'nin dişi. Ma, diş fırçası burada yok şu anda. O yüzden parmağını.
Bak ne yaptım yüzümü bak arkadaşlar, bakın makyajla kapatıyorum da yüzümü yara yaptım.
Nasıl yaptı?
Arkadaşlar sivilce gibi bir şey vardı. Ben de tuttum sıktım. Böyle o an sıkarken iyiydi. Sıktım sıktım sonra bir baktım.
Patladı.
Yara olmuş.
Arkadaşlar sivilcelerle oynanmaz.
Yapmayın yüzüm. Evet.
Evet.
Hmm.
Şimdi o küçük parmaklarınla Efe'nin eline minik el...
Dur şey, şey diyeceksin sandım. O küçük parmaklarına burnunu karıştır.
<laughs> E, hayır, onunla şimdi dişlerini fırçalayacaksın sen. Şimdi buraya diş macunu koyacak teyzen. Parmaklarınla dişlerini fırça.
Olma, olmaz.
Ne demek olmaz, yapacaksın.
Olmaz.
Şimdi diş fırçası yok, o yüzden diş macunu.
Diş fırçam var benim ama o da yapacak, ben de öyle yapacağım mecburen.
Evet.
Anne bir
Bak.
Bakayım.
anne artık on sekiz tane parmağım var.
Efe'ye de.
Artık on sekiz
Bakayım, bana bak, bana bak. Ay, elleriyle dişlerini fırçalıyor. <laughs>
artık on sekiz tane parmağım var toplamda.
Anneciğim beş, on. He, bir tanesi gitti. Vay, süpersin.
Ya. Geçen temizliyorum.
Ya teyze.
Ya öyle değil mi temizlenir derken sen de şimdi temizleyeceksin. Hadi bakalım.
Nasıl temizliyorum bunlarla?
Efe sıra sende.
Anne.
Sen de mi temizleyeceksin annem? Ama Efe ne yapmıyoruz?
Teyze bu acı mı?
Değil mi? Hadi.
Anne.
Tamam, şimdi Efe'de sıra. Efe dişlerini fır-
Bak bak.
<laughs> Şimdi sen de.
Ya. Of acı bu.
Efe ye. Efe hadi fırçala. Güzelce iç kısımları, iç kısımları, şuraları. Heh.
Olmuyor anne bununla ya.
Ha, yapacaksın Efe, minik ellerle bir gece boyunca.
Ay.
Heh.
Ay saçlarım da basık basık olmuş. Saçlarımı nasıl toplayacağım? Bak dün mahvettim saçımı.
Saçlarını da öyle toplayacaksın onunla. Heh.
O sen topla sıra.
Efe yemin ediyorum birazdan kusacak, ben söyleyeyim.
Allah!
Dişleri evet. Şimdi ağzını çalkala Efe.
Efe aynaya tükürme, anneanne seni kesecek.
Aynayı ıslattı ıslattı, aynaya tükürme. Tamam. Hadi ağzını çalkala, sizi içeride bekliyorum. Sakın ama sakın.
Güzel oğlum.
<laughs>
Dur dur Emi. Gel tek cici yapalım. Emi Emi. Ana ıslandım. Yaptım gene Efe.
Emir kaç, Emir kaç, yürü. Yürü oğlum, koş.
Çekil. Ben de çekiliyorum.
Koş koş koş, geliyor.
Ben de kaçıyorum. Korkma. Gel gel korkma.
<laughs> Emi Emi Emi.
Mi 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 mi.
Dabu. Ay. İstemedi.
Niye o bana gerçeğiyle vuruyor ama. Ben sana minik elle yapacağım.
İstemedi.
Ne oldu? Şurası
Gel sen yap.
Ya Efe bu nasıl diş fırçalama oğlum?
Ağzım, ağzımı çalkalayayım derken çıkamadım tam.
Üstünü çalkalamışsın gördün. Sen koş üstünü değiştir, yataklar gelecek şimdi. Yürü evet hadi. Evet gelsin yataklar. Sadece bak minik eller. Acı çi.
Parmağım kırıldı.
<laughs> Başardın, yürü. Yürü kalk kalk kalk.
Aa, parmağıma bak, parmağıma parmağıma.
Hadi mecbursun. Evet.
Bak bak sadece ve çenem.
Abla mızıkçılık yapma bir daha.
Yok.
Öyle olmaz, yürü. Yürü. Efe ikimiz taşıyalım gel diye <laughs> burada kolaycılık yapıyor. Hani? Hani parmağı Efe? Efe ne yapıyorsun? Efe sen minik ellerle yapmıyorsun. Ceza veririm sana yatmadan önce.
Çekil taşı, zor taşıyorum çekil.
Çekil.
Ver böyle götüreyim.
Çekil. Çekil. Nasıl zor? Ya <laughs> siz mızıkçılık yapıyorsunuz ya.
Gel gel taşı kolaysa gel de taşı bakayım.
Tamam. Tamam ver taşıyacağım.
Numara yapma ya.
Tamam ver taşıyayım.
Artistlik yapıyorsun ya.
Tamam beni çekin taşıyayım. Efe hemen onları takıyorsun. Neyse o zaman gelsin bir bardak sirke. <laughs>
Taşıyorum şu an.
Ay taşıdı nasıl da ağır, nasıl da.
Parmak savaşı.
Parmak savaşı yok, hemen eşyaları getiriyorsunuz.
Gel gel üç kere A yapalım gel Efe. Üç kere A A A. Koş koş. Hayır gel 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 gel. Hayır lütfen. Efe gel Efe gel. Hayır yapacağız. Üç kere A A. Bir dakika pardon. Üç kere A A A. Üç kere B B B. Üç kere A. Üç kere B. Yallah.
Gerçek bir başarı istiyorum ya. Bir dakika dur. Dur bir dakika, tam hareket etmeyeceğim ama bir dakika dur diyorum, hareket etmeyeceğim diyorum. Hiç durmuyorum, beni din beni dinlemiyorsun ki sen.
Hiç kurallar uymuyorsun. Bak ben ne kadar düzgün taşıyorum.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Taşıyorum. Taşıyorum işte.
Abla burada elinden destek alıyorsun.
Hayır bak.
Abla,
Şu an göğsümden destek alıyorum.
abla ne yapıyorsun ya?
Böyle taşıyorum.
Hadi yürü taşı abla.
Ben çok pozitifim ya.
<laughs>
Ben de yapayım.
Sen ne yapacaksın?
Bir.
Oğlum ne yapıyorsun ya? <laughs> Hadi atla artık. Kafanı da çarpma da neyse. Su içmeye hadi artık.
Burada benim suyum var.
Kapağı ben açayım, hadi bu iyiliği yapayım sana. Suyunu iç.
Yok.
Çok içmiyoruz, az, az içiyoruz. Hayır hayır hayır, küçük ellerle. Efe senin ellerin niye ters bakıyor birbirine?
Oo. Hayır.
İç bakalım. Ha.
İçebiliyor musun? Ben de deneyeceğim.
Kurban olduğum, dökme üstüne bunu da, tamam mı?
Ben de geliyorum bak. Heh.
Niye gülüyorsun?
Anam. İçiyorum vallahi içiyorum bak Derya.
İçiyor içiyor bak.
Ben de içiyorum.
<laughs> Vallahi içiyorum Derya, bak içtim içtim nasıl ıslattım kendimi.
Fışkırdı. Heh.
Yani suya tükürdüm sizin yüzünüzden.
Heh. <laughs> Tamam şaka bitti şaka. Uyku saati geldi.
Burnum acıdı ya.
Hadi uyku saati geldi. <laughs>
<laughs> Nasıl gülüş be?
Hadi, hadi Emir'i çağıralım artık.
Emir. Hadi gel Emir.
Emir'i nasıl ikna edeceğiz Efe? Hadi yürü, Emir'i çağıralım, yürü.
Ana dur dedi.
Abla hadi Emir'i.
Cici ben.
Hadi Emir'i.
Canım ben. Canım.
Artık. Neredesiniz? Uyku saati geldi. Teşekkürler. Teşekkürler.
Çekilin.
Sen çık sen nereye? <laughs> Ya sen nereye?
Çıkartalım mı?
Evet artık çıkabilirsiniz. Herkes yatağına. Hadi. İyi uykular.
Beni kovuyor musunuz?
İyi uykular.
Ben gidiyor muyum?
Evet sen gidiyorsun. Emir çoraplarını da çıkart.
Gel Emir, ben çıkarayım bunları da.
Emine ne oluyor?
Gel.
Çok ses.
Emir gel.
Seni
Emir gel, korkma. Çorabı çıkar. Emir gelsene oğlum. Bir dakika.
İstemiyor o elleri, istemiyor. Geç annem, tamam hadi ben çıkaracağım. Hadi bakalım. Doink.
Doing.
Doink.
<laughs>
Hadi bakalım yatağa. <gasps> Fili nerede bu çocuğun?
Benim bebeğim, ben fil alacağım.
Tamam hadi koş al gel. Hadi. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Minik ellerle bir gece rutinimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Siz, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Emir.
Hayırlı geceler diliyoruz.
Geceler. <laughs> Hayırlı geceler.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.